Oy tombulum tombulum, yoldan geldim yorgunum. Oy tombulum tombulum.
Onlar hala evde yatıyorlar yani. Şey, anneannemler falan bizde herkes gitti bugün.
Kimler sizde?
Pazar günü herkes gitti. Başka kimse kalmadı.
Kadir'de kaldılar ama bak.
Sana mı kalmış bizde herkes gitti demek?
Yengeme dedim ki bak Işıllar'da herkes gitmiş dedim, gördüm. Diyor ki ne yapalım biz de mi gidelim? Canım yengem, ben o manada demedim tabii ki de.
Ben senin ne manada söyledim çok iyi biliyorum Kadir.
Canımsın. Bak sabah kahvaltımızı yaptık, akşam yemeğimizi de yiyoruz.
Herhalde yedirdin mi köyün.
Yassı da var.
Yassı da.
Kadir'in bana bakışı gör.
Canım yengem dur kürkümü de düzelt.
Gidiyoruz Kadir, gidiyoruz.
Kız hayır, hava soğuk diye sıkı sıkı.
Ay üşüden gelse var ya buradan beni eve fırlatacak.
Trafiği çek.
Ulan yeter, şaşırttın.
Hadi görüşürüz. Ben de geç kalmasın diye şey yapıyorum.
Hadi Gamze öpeyim seni yavrum.
Canımsın, Allah'a emanet olun.
Görüşürüz.
Anneler çok selam söyle.
Selam söyleyin hadi.
Nasıl gidelim?
Güzelmiş ama kürkün ha.
Gamzeciğim görüşmek üzere, öpüyorum seni.
Görüşürüz hala.
Hadi görüşürüz. Bol bol görüşeceğiz de bir tanem.
Aşkım Kadir. Ayakkabılarım yok senin sarı terliklerinden gel.
Tam giy giy. Ay hadi gidelim.
Sen git sen ne giyersen giy.
Aşkım.
Kadir.
Ha.
Temizliğe armut molası.
Hediye molası.
Yiyeceğim mi?
Hayır.
Hayır, orası basit çamaşır yıkanıyor. Daha sonra bir de bunları ütüleyeceğim ha. Gamze'nin de arkamdan toz alıyor da kendisi çok yoruldu. Katkılarından dolayı teşekkür ediyorum kendisine. Bak şimdiden perti çıktı. Diyor ki ben bu işi tek başıma yapıyordum. Yok mu? Ben alışkın değilim.
Başka değil mi?
Yani burası ev kapısı ya. Burada yok ben bilmeyeyim iş. Bileceksin iş. Yok yok, yine güzel yapıyor canım. Biraz ağır ama olsun. Evet var.
Leblebi koydum tasa, Anne, leblebi. Ya nana, ya nane, ya nana, hadi keçene, ya nana.
İki taş bir baş çayımı da demledim ama. Şu an 32 kemiğim ayrı ağrıyor. Oh! Üst katın tüllerine de taktım. Bir koltuk kılıfları kaldı. Onlar kurusun. Onları takacağım. Onun üstüne merdaneliği belki çalıştırdım 10 kere. Kurutmalı hala çalışıyor. Otomatik yorgan yıkanıyor. En son koridorda sildim. Buhar makinesini de çalıştırdım. Ve çarşamba günü de bana ayrıca usta gelecek. Kapılarda bazı rötuş yerleri var. Zımpara boya yapacaklar. İnşallah çok batırmazlar. Bir kaldı merdanenin olduğu tuvalet. Çünkü bütün çamaşırları orada yıkadım. Yarın merdaneliği falan yıkar, oraları kremlerim. Ama evim eve benzedi. Oh. Çeyreğim de sağ salim yakamda. Takı da bana vermişlerdi de cebimde kalmış. Onun için kaybolmasın diye yakama taktım. İnternette bir tane teyze var. Çok tatlı. Geçen izledim. Çubuk kraker bağımlısıymış. Diyor ki bir nerede kalmıştık? Kerem yarışması gidecek şimdi. Diyor ki biz öğlen 12 bir de akşam 5. Öyle canım istiyor, öyle canım istiyor. Yapamıyorum yemeden. Sanki diyor sigara gibi saati var. Aklıma vurdu mu yiyeceğim. Bir de tek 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 onun böyle tuzlarını ayıklıyormuş. Şöyle atıyor ağzına. Aklıma vurdu mu duramıyor. Neyse bugünlük yeter diyor. Beni tutar herhalde. Tuzlarını da ayıklayarak yiyormuş. Ben de tuzlu çubuk krakerin bağımlısıyım. Yani bir adaya düşsem aç kalmamak için alacağım yanıma iki tuzlu çubuk krakeri olur.
Oy, bu gelin kaynana bir ağırlar bir ağırlar. İkisi de uçtum akıl. Bir de her şeyi unutuyorlar.
Senin yanında mümkün.
Gamze'ye dedim ki bak bana çıkışta şunu hatırlat dedim. Asansöre inerken ben hatırladım.
Ama görüyorsun ki ne kadar şey.
Hadi hazırlanın diyorum. Yok o diyor ki şalım olmuş mu? O diyor ki çantam uyumuş mu?
Kadir ne yapalım? Senin yerinde beynimiz duruyor.
Kadir o koyduğun yerden mi alacağım?
Evet yukarıda. Allah Allah. Sınanıyorum ama bu sınavı da geçeceğim ben Kadir ezildiysem. Şimdi küçük gelinimizle kuyumcuya gidiyoruz da. Eltisi ve kaynanası da geliyor. Siz zannettiniz ki nişan takılarını ben kendime alıyorum.
Biz siz olur? Asla ne işimiz var?
<laughs>
Bunlar gelinlerin hakkı. Oğullarımı bile vermiyorum 5 kuruş olarak.
Tay ray ray ray.
Küçük damat diyor içinden bana diyor şu kadar versene diyor.
Hadi Gamze Hanım, hadi Gamze. Kerem dün gelmiş diyor ki nişan takısından bana 5000 lira versenize dedi mi de?
Hı?
Onların hepsi gelinin. Hadi, hadi, hadi. Gelin kaynana bir de birbirlerinden o kadar eminler ki. Annem Gamze'yi aramış diyor ki buzdolabında tavuk vardı, Gamze onu buzluğa koy. Gamze de her şeyi unutmuyormuş gibi o kadar kendinden emin. Ama ikisini de takip ediyorum acaba kimi unutacak diye. Tabii ki Gamze de unuttu tavukları buzluğa koymayı. İnadına söylemedim. Yolda şimdi bekliyorum. Dedim ki Gamze tavukları ne yaptın sen? Gelin kaynana bana çeneye geldi mi cırcırlar. Ama işe geldi mi o ondan havale ondan havale. Evet, kuyumcu işimizi hallettik. Küçük gelinimiz annesi ve annem gittiler. Biz de Gamze Hanım'la beraber fotoğrafçıya geldik. Fotoğraf aşkımı kimse sorgulamasın. Yine bir kaset buldum. Daha doğrusu o bir sünnet düğünü vardı ya, davul zurna hepimizin oynadığı. Onun başı vardı. Onu getirdim çektirmek için. Yine arşive dosya lazım. Bir de anneannemin birkaç fotoğrafını istedim akrabalardan. Gençlik diye fotoğrafları falan vardı. Onları temizlettireceğim yine. Onun albümüne koyacağım. Öyle yani. Şimdi Gamze Hanım'la hızlı hızlı yürüme provaları yaparaktan <laughs> çok acıktık.
Yürüme değil koşma. Senin için yürüme olabilir, benim için koşma.
Benim hayatım hep koşturma. Açıyoruz bacaklarımızı hızlı hızlı. Felaket acıktık. Evde zerre yemek yok. Şimdi yemek alıp eve gidelim. Anneciğim önden eve gitti. Karnımızı doyuralım. Evdeki tane hanım var ama ben dışarıdan hazır yemek almaya geldim. Çünkü gelin kaynana çok yorulmuşlar.
Dolapta hiç yemeği yapılacak şeylerim yok. Ne yapabilirim?
Niye buzlukta kıymam var? Bu dipsiz kurban eti dolu.
Ha, ama sınanıyorum, sınanıyorum.
Mutfağa girdiğim zaman izin vermiyorsun.
Çünkü girdikten sonra başıma gelecek, geçen bir gözleme yaptığı seni bir soktum.
Vermiyorsun.
Resmen Urfa sıra gecelerine döndüm. Dumandan görünmüyor. Gözlemenin her yerini yağladığı için yağı yanmış. Bütün mutfak duman altında. O sahneden <laughs> sonra bilmiyorum uzun bir süre seni mutfağa sokabilir miyim?
Hadi hadi hadi.
Beraber gireceğiz. Beraber. Yavaş yavaş yavaş. Ama bana da müsaade et. Ben de alışmaya çalışıyorum. Aşkım benim.
Tabii. Sen bana müsaade et. Ben de alışmaya çalışıyorum.
Şimdilik hazır patates kızartması almaya geldim. En azından temiz. Anneme dedim sen çay koy. Şurada bir pastanede lahana sarması satıyorlarmış. Onu da aldım. Aslında ben dedim ki kasaptan kıyma alayım dedim. Gidip köfte yapayım dedim. Gamze bana dedi ki onunla mı uğraşacaksın? Ya buzlukta kıyma vardı da para vermemek için almadım.
Hayır, senin için dedim.